Hepinize selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Derin akülü arabasını, bisikletini, bir de küçük bisikletini sürecek. Tamam, ben seni nasıl süreyim ama Derin?
Ya arkamda
Tamam, sen kendi sürmeyi bilmiyor musun? Arkadaşlar Derin'i görüyorsunuz değil mi? Bana illa eziyet edecek. Bak ben sürmeyi bilmiyorum. Sen sür Derin, bakalım ne kadar sürebiliyorsun. Niye ağlıyorsun Derin? Ben mi seni sürüm? Arkadaşlar ben azıcık Derin'i süreyim de ağlamasın. Ay düşürüyordum. Arkadaşlar koridora geldik. Bizim kat boş bugün. O yüzden bu da komşumuzun akülü arabası. Tamam. Arkadaşlar Derin oyuncakları da burada. Bisikleti, akülü arabası. Bu da komşunun bisikleti. Derin, akülü arabada sürecek misin bize? Hadi gel. Hadi sür artık. Arkadaşlar Derin sürmeyi öğrenmiş tek başına. Aferin Derin'e. Evet, şimdi sıra bisiklette arkadaşlar. O yüzden şunu kenara çekeyim de bakalım Derin bisiklet sür, sürmeyi öğrenmiş mi arkadaşlar? Sizce öğrenmiş mi arkadaşlar?
Anne, anne, anne çekeyim.
Bakalım Derin pedal çevirmeyi biliyor mu? Oo Derin, sen hangi ara bunu becerdin böyle? Arkadaşlar ben Derin'e bisiklet sürmeyi hiç öğretmedim. Kendisi öğrendi.
Anne çekeyim.
Az kalsın Derin beni eziyordu.
Bak anne, ayağıma bak.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar sizin bisikletiniz var mı? Arkadaşlar Derin'i beğeniyorsanız beğeni tuşuna basabilirsiniz. Takip etmiyorsanız bizi takip edebilirsiniz. Değil mi Derin?
Ezeceğim seni, ezeceğim seni.
Arkadaşlar Derin beni eziyor arkadaşlar. Derin. Az kalsın Derin beni ezerken düşecekti. Şimdi akülü arabayı da sürelim mi Derin?
Geliyorsun ezeceğim.
Derin yapma bak, kaçamıyorum, gidecek yerim yok Derin. Derin şimdi akülü arabanı sürelim mi? Arkadaşlar Derin akülü arabasının farları kırıldı. Derin gel arkadaşlarına gösterelim.
Ne kırıldı?
Akülü arabanın farları kırıldı ya geçen gün. Derin hızlıca, hız yaptı aslında. Hızlıca duvara çarpınca farları kırıldı ama çalışıyor. Değil mi Derin? Bak görüyorsunuz değil mi arkadaşlar, boş buralar. Bir de arkadaşlar Derin akülü arabasının müziği var. Size şöyle göstereyim.
Anne yapma.
Derin yine mi ona gittin ya? Sen niye bu küçük bisiklete kafayı taktın? Arkadaşlar Derin akülü araba sürmüyor. Arkadaşlarına verelim mi akülü arabayı Derin?
Ay ay ay.
Hayır mı? O zaman kendin gel sür bir kere Derin, arkadaşların görsün. Aa bunu kim kırdı Derin?
Ya ama şakasına bizim değil.
Arkadaşlar aynası da. Nasıl başka birisinin?
Ben, ben gidip koyayım.
Kimin o Derin? Yan komşunun mu? Kim kırdı onu Derin?
Arkadaşlarım.
Derin kim kırdı onu? Arkadaşlar Derin yaramazlık yapmış koridorda.
Hayır arkadaşlarım Arkadaşlarım kırdı.
Kim kırdı? Niye izin verdin Derin?
Ben de ufak teyzemdi, ben burada değildim.
Kendisi mi kırdı? Aa, ya bize kızarlarsa bu takılıyor mu Derin? Tak bakalım, arkasına bırak o zaman. Komşu geldiğinde ona söyleriz. Tamam mı?
Ko komşu bu arada komşu Ankara'ya gitmiş.
Arkadaşlar anahtarlarını da buranın üstüne bırakmışlar komşu. Ankara'ya mı gitmiş komşu? Sen nereden biliyorsun?
Ya biliyorum işte.
Biliyor musun? Derin, artık akülü arabanı bir kere sürer misin ama? Derin. Ya sen niye buna kafayı taktın kızım? Bak ne? Bak ne?
Anne bekle.
Arkadaşların istiyor ama Derin bir kere akülü arabanı kullanmanı.
Bekle mi?
Evet, bir kere onlar için kullan. Arkadaşlar Derin sizin için akülü araba kullanacak ama kullanmıyor. Değil mi? Bak arkadaşların üzülüyor ama.
Bir şey yapacağım.
Bir kere bisikletle sonra akülü araba, tamam mı kızım bu defa? Hadi sür bakalım.
Beni takip ediyorum. Şimdi çok hızlı geleceğim.
Çok hızlı mı geleceksin? Gel bakalım çok hızlı. Ama dikkat etmezsen düşersin, tamam mı Derin?
Hayır, zaten yavaş gidiyorum.
Derin döndüremiyor.
Bak anne böyle çevirirsen düşüyorum.
<laughs> Ne?
Bak, bak böyle çevirirsen düşüyorum.
Evet.
Bak böyle çevirirsen düşmüyorum.
Düşmüyor musun öyle çevirdiğinde?
Yok.
Arkadaşlar Derin şu an hızlı sürecek. Bakalım Derin hızlı ne kadar. Evet.
Ben parkta, ben parkta çok hızlı sürerim ama orası minicik olduğu için süremem.
Takipteyiz Derin ana. Evet.
Bak birazcık hızlı.
Hadi başladı. Arkadaşlar Derin hızlı sürdü değil mi? Oynalıyor musunuz?
Ben parkta hızlı sürebilirim. Burası minicik olduğu için o kadar hızlı süremiyorum.
Evet arkadaşlar burası küçük olduğu için Derin de haklı. Bak şu kadar bir alan. Derin hızlı süremiyor. Ama parkta güzel sürüyor Derin. Değil mi Derin?
Parkta.
Evet.
Durun.
Arkadaşlar Derin bu sene ana sınıfına başlayacak. Okula gidecek artık.
Hayır, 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 hayır. Hayır.
Ama gitmek istemiyor. Onu nasıl ikna edeceğiz arkadaşlar?
Gitmeyeceğim.
Niye Derin? Evde ne yapacaksın? Evde de sıkılıyorsun.
Kırmayacağım. Sadece seninle oyun oynuyorum.
Arkadaşlar bir çözümünüz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Ya Derin nasıl ok- okula ikna edebilirim? Gitmek istemiyor okula.
Alayım seni.
Derin bize bir kere akülü araba sürmedin ama. Olmadı böyle. Hadi bir kere sür. Aferin Derin'e. Sıra şimdi akülü arabada arkadaşlar. Sür bakalım Derin Hanım. Bir bas gazı Derin. Evet Derin şu an çalıştırdı. Kapılarını kapat Derin. Oo, Derin kapılarını da kapatmıyor. Derin. Oo, müzik de açtı Derin arkadaşlar. Radyo değiştiriyor arkadaşlar Derin sizin için. İstek parça var mı arkadaşlar?
Ben buna bilmeyeceğim.
Niye bilmeyeceksin Derin? Arkadaşlar Derin bilmedi, sevmedi herhalde. O zaman bunu koridordan kapat, şey e, kaldıralım. Kartona koyup arka odaya bırakalım, olur mu akülü arabanı?
Nereye?
Sürmüyorsun zaten, çocuklar sürüp sürüp kırıyor anneciğim, zarar veriyorlar. Olmaz mı öyle de?
Hayır anne. Ben onu özgür bırakmak istiyorum.
Özgür mü bırakmak istiyorsun?
Biraz ya şunu teyze bir çekelim.
Evet, terlik sıkıştı, şuraya aldım terliği.
Bak şimdi geri, geri nasıl alabiliyorum?
Al bakalım geri bisikleti.
Geri alamıyorum anne.
Alamıyor musun?
Sen bana yardım et.
Ben mi? Derin niye benden yardım istedi? Sıkıştığı yerde annesi imdatına koşuyor.
Geri, geri yap, geri yap, geri. Geri, geri nasıl oluyor?
Geri nasıl yapayım Derin? Heh. Ne yapıyorsun Derin? Derin ne yapıyorsun kızım?
Bu böyle mi geri geliyor?
Bilmiyorum, sen daha iyi bilirsin. Ben bisiklet kullanmayı bilmiyorum yalnız Derin.
Aha, tamam.
Oldu mu şimdi?
Hı?
Tamam bakalım.
Evet, geliyorum şimdi.
Anneye dikkat ediyorsun. Bak önündeyim, ezme beni Derin. <laughs> Arkadaşlar Derin'e güvenmiyorum. Bak üstüme üstüme doğru geliyor. Derin ezersin beni. <laughs>
Geliyorum.
Frene bas şimdi Derin, frene bas, beni ezeceksin. Frene bas arkadaşlar.
Geri gelmeyi bilmiyorum.
Evet.
Git bak seni ezecek.